Herkese selamlar, hepiniz karşınızdayım. Bugün sizlerle biraz paket açımı yapacağız. Geri kalan bölümde TOTY aday kadromuzu açıklayacağız. Bakalım kimler oy vereceğiz, ben de merak ediyorum. on tane player pick'imiz var. Bir tane de oyun verdi. on bir tane player pick var. Ayrıyeten de işte bu FUT Champions'ta, Squad Battle'da o verdiği garanti paketler var. Onları açacağız. Diğer paketler kalacak gene. Bunlara da dedim e, kulüpteki biriken oyuncularla açalım dedik. Hadi bakalım zabırt diyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Bakalım neler gelecek. Ferdi geldi. Ginter geldi. Oyarzabal geldi. Player pick'ten yana şansımız bugün var mı bilmiyorum. Ya player pick çok böyle pahalı bir şey değil zaten ama bir tane nadir istediği için e, bayağı yapılması kolay bir şey. İkon biraz beni zorladı. Çünkü bende seksen sekiz var hep. Düşük reytingli hiç oyuncu yok. İkonda seksen yedi ile başlıyor. Hani seksen yedi görevine bile seksen sekiz ekledim bir ton. Ondan sonra bir iki tane seksen üç falan ekledim. Çünkü hiç yok abi yani. Kadar da ben de fazla oyuncu olacağını düşünemezdim. K K G'de de normalde de çok düşük oyuncu kalmamış. Çünkü paket açmıyoruz abi. Ben ilk defa bu kadar paket açmadım. Bakalım mı ne kadar dayanacağız. Çünkü kulüp de artık yeter diyor yani. Kulüp de artık oyuncu istiyor ama bakacağız abi. Belki arada bir iki paket gene kaçırırız. Yük, yükseltme de gelmiyor biliyor musun? Yükseltme gelse hani derim ki yükseltme geliyor. Daha da biriksin. Birikmiyor da. Sadece V L'den gelen ödüller falan geldi. İşte bir de oyunun verdiği birkaç paket var. Jumbo Nadir paketi vermişti. Bir de şimdi Ultimate paket verilen bir görev var. Onu da yapın. Zaten zor değil. Rush'ta bir gol at falan diyor. İşte Squad Battle'da iki maç yap diyor. S B C yap diyor. Oyuncu listele falan diyor. Zor bir şey yok zaten. Bu arada iki Totwi'nin gelmesi müthiş oldu biliyor musun? Yani bu kadar güzel bir şey olamaz yani. Hani buradan zaten e, ben promo beklemedim. Promo için yapmadım zaten. Sadece bunlar için yaptım. V L'den gelen e, iki player pick'i dün açtım aslında. Ben e, video çekmem diye düşündüğüm için açtım. E, birisinden Endika geldi abi. Diğerinden de seksen beş geldi galiba. sekiz bin yaptık. Aslında dokuz on çok rahat yapardık da sonradan yani olmadı. Şunları açayım. E, çünkü bunlar yani videoluk paketler değil öbür videoya. Yani TOTY videosunda ben e, daha güzel paketler açmak istiyorum. Hem bunlarla da kulübe oyuncu gitsin ki biraz daha hani kulüp rahatlasın. Siz de paket biriktiriyor musunuz? Söyleyin abi. Biz biriktiriyoruz bak. Görüyorsun değil mi? İlk defa bu kadar şeyler yaptık. seksen yedi sezon iki üç paketi diyor. Bunu açacağız herhalde ya. üç, iki, bir gönder gelsin dedik. Bakalım kim geliyor abi. Hadi. Merakla bekliyorum ben. Gelen kim? Forvet. Libertadores'ten kim ya bu?
Aa, yapma be. Vardı zaten bu adam bizde, göreve basmıştık. Santa Cruz. Böyle renkli falan yanınca başka bir promo geliyor gibi hissediyorsun ama yani gelen promo bu promoymuş. O biraz üzdü. Başka ne var? Kahraman veya kahraman Joker. Hadi bakalım. Ya da normal. Kış Joker'i. M D O. Orban. Orban da herhalde göreve bastım ya. İki tane vardı. İkona bastım abi Orban'ı. Hani yanlış hatırlamıyorsam. Belki ondan sonra seksen sekize çıkartıp düşürmüş de olabilirim ama Orban da promoda bayağı çıktı bize ya. Bak basmışız. İki tane vardı çünkü. Hem K K G'de vardı hem normalde vardı. Şimdi başka iyi paketler var bu arada. Hani videomuza güzel paket biriktirdik de ikon görünmüyor. İkonu görünmesi lazım. S N T İngiltere, F L, F L işi olmadı hocam sanki. Love geldi. O T I'de de adaylarınızı siz belirttiniz mi? Yaptınız mı? Yapmadıysanız e, biraz sonra yaparız hocam. Gene walkout yok. Yani Toti'de zaten çoğu kişinin e, belirlediği takım belli. Bazı oyuncular değişir. İnsanların istediği oyuncular vardır. Onları koyar falan. Onlar biraz değişir ama numara foot garantili diyor. Bakalım ne gelecek abi. Ne oldu? Hatam var acaba bunda? Donuyor mu böyle? Dondu abi, baksana ekran. Geçme falan var mı? Abi bağlarla dolu bir oyunla karşı karşıyayız. Ne oldu bilmiyorum. Pakete tıkladık. Ekran simsiyah. Direkt geldi herhalde. Minge gelmiş. Minge. Gene mi aynısı olacak acaba? Çok merak ediyorum. Gene aynı olacaksa kötü yani işimiz. Abi bug var demek ya. Çok saçma bir şey ama ya bu. Oyunu bozdular ya. Ne yapacağım bunu webap'tan mı alacağım abi ben? Ne yapacağım ben çözemedim ki. Bak bir daha hata verdi zaten. Kendi attı bu arada. Verdi Madison. İyi bir şey mi ki bu? Yo, elli K bir şey. Düşmüş. Yani gene en azından rating olarak yüksek ama. Hani çok da düşük değil. İkonumuz var mı acaba? Onu merak ediyorum ben. İkon nerede? İkon görünmüyor abi ya. İkonu göstermemiz lazım ama. Yani ikon için geldik. Ben webap'tan ikon açacaksam açmam daha iyi. Toty zamanı açarız. Bir anlamı yok yani. Kaç tane paket var ki buradan ikon hala çıkmıyor ya. Bunları açayım abi, yetmiş beş çarpı beş ne ya? Bunlardan baksana. Şey falan gelmez. Toty falan gelmez zaten.
Paketler oyunun kendi verdiği paketler zaten. Bu yeni gelen Ultimate paket veren bir görev var. O paket verdi. Hala baksan arkadan paket geliyor. İkonun paketleri galiba bu. Walkout e, Almanya güzel abi. Güzel. Ama sanki Pop mu bu? Değil. Schüller herhalde. Çünkü Pop'un saçı öyle gelmiyor. Sallanmıyor Pop'un saçı herhalde. İyi, walkout aldığımız güzel. Gerçi artık walkout'ların da parası etmiyor da yani en pahalısı bile herhalde yirmi K bile değildir de. Bunlardan da hiçbir şey çıkmıyor zaten. Artık ikon gelsin sonunda. Hazır mıyız abi? Bu videonun sonuna geliyoruz. üç, iki, bir gönder gelsin. Hadi ikon. Kim abi o be? Forvet. Shevchenko. Yani tabii ki cacığın cacığı abi. Ama yapacak bir şey yok. Yani bir şey beklemiyorduk zaten de. Buradan gelirse bir kaleci, gelirse bir orta saha bekliyordum. Onun dışında pek bir beklentim yoktu zaten. Yani gelen bir oyuncuyu oynatacağımı düşünmüyordum zaten başka türlü. Yapacak bir şey yok hocam. Bunu böyle deneyeceğiz. Hani kulübümüze biraz daha oyuncu dol-, dolduğu zaman da bir ikon daha patlatırız diyorum. Şimdi foto oylamasına geçelim bakalım. Kısa sürede bitirelim o işi de. Evet geldik. Ekran bu. Yani E A'in zaten F C yirmi beş toty, toty Mens diye oylama yeri var. Hani buradan oyluyorsun. Ben zaten açıklama kısmına gene bunu eklerim. Unutursam gene E A'in sitesinden e, bakabilirsiniz. Unutursam da yorumlara yazın abi. Şimdi bu geldi ekran, tamam mı? İlk başta forvet hattını gösteriyor. Yani forvet hattında bence Salah olması lazım. Yani ben öyle düşünüyorum. iki yıldır, hatta bu sene daha da iyi de geçen sene hani belki bu seneki kadar değil de bu sene gerçekten inanılmaz iyi. Geçen sene de iyiydi. Kötü diyemem. Hani Haaland da gene aynı şekilde kötü değildi. Ama ben Salah'tan yana kullanmak istiyorum bu sefer bunu. Onun dışında vereceğimiz e, diğer oyuncu var mı burada? Abi Vini Junior Toti'yi en çok hak eden oyunculardan birisi. Ballon d'Or'u bence vermeleri lazımdı ama vermediler. Diğer adam da Kylian Mbappe abi. Ben böyle düşünüyorum. Herkes farklı yapabilir. Salah yerine Haaland da olabilir bu arada. Yani Haaland forvet, e, Vini Mbappe kanat tarzında da yapabiliriz aslında ama ben böyle düşündüm. Onun dışında orta sahada kesinlikle Rodri olmak zorunda bence. Yani adam zaten aldığı için ödülü Ballon d'Or'un da hani vermeme şansları yok. Diğer oyuncunun ben Palmer olmasını istiyorum. Cole Palmer. Yani zaten finale kadar gittiler. Finalde gol de attı.
Hani her ne kadar Gareth Southgate onu oynatmasa da müthiş bir performans. İki sezondur inanılmaz iyi. Yani gelmese de buna vereceğim abi ben. Onun dışında diğer adamımız da yani gönlümüz tabii ki Hakan Çalhanoğlu'ndan yana ama Hakan Çalhanoğlu'nun ben hani gelme ihtimalinin çok düşük olduğunu düşünüyorum. Hani imkansız gibi bir şey abi. Bu kadar insan Hakan Çalhanoğlu'na vermez abi. Yani Inter değil de Real Madrid olsa belki daha yüksek olurdu ama burada Bellingham ve Valverde ikilisi var. Hani bunların arasına gittim geldim aslında. Bellingham geçen sene daha iyiydi. Bu sene belki o kadar iyi değil. Hani sakatlık falan da yaşadı. Valverde iki sezondur, üç sezondur çok iyi. Güzel goller atıyor. Ama bence Bellingham geçen sene takımı sırtlayan adamlardan biriydi. Son dakikalarda attığı gollerle Bellingham'ın ben e, bunu hak ettiğini düşünüyorum. Ama bir diğer seçenek Valverde'ydi bunun yerine. Hani mesela Cole Palmer'ın yerine Valverde olabilirdi. Ben başka birini düşünmüyorum açıkçası. Şimdi yanlış yere gitmesin. Grimaldo bir kere yani bu takımdan birinin gelmesi lazım abi. Hani Florian Wirtz niye gelmedi demeyin. O olmaz abi. Bence hani orta sahada zor alır. Sol bekte hani Grimaldo bence, ben öyle düşünüyorum. E, defans hattında aslında e, Jonathan Tah da olabilir bu arada. Yani Tah'ı da düşünüyorum abi, Jonathan Tah'ı. Hani sonuçta abi bu adamlar şeyi e, Bundesliga'yı çok rahat bir şekilde kazandılar. Tamam mı? Burada bir UEFA başarısı da var. Yani bu adamlardan da oyuncu gelmesi lazım. Liverpool zamanında kazandığında yedi sekiz tane oyuncum ne gelmişti Liverpool'dan. Hani ben burada hani Jonathan Tah gibi bir oyuncunun da gelmesini isterim aslında. Yani Frimpong mesela gelmeyebilir. Sağ bek Carvajal olma ihtimali daha yüksek. Çünkü Carvajal ilk defa milli takımda oynadı herhalde. Yani uzun zaman sonra mı oynadı, ilk defa mı oynadı? Ben hani öyle bir şey hatırlıyorum ama. Ve adam gerçekten U E F A'yı aldılar yani. U E F A demeyeyim de siz anladınız beni. Bunu buraya yapıştırıyorum hocam. Avrupa'yı aldılar. Avrupa şampiyonası oldular. Carvajal'i e, güzel bir performansla izlemiştik. Sakatlandı aslında. Hani son maçta mıydı? Bir önceki maçta mı sakatlanmıştı ama müthiş bir performansla Avrupa Şampiyonası'nda. O yüzden hani Carvajal'in de burada yeri olmak zorunda. Defans olarak bir diğer isim e, Rudiger olma ihtimali çok yüksek. Yani bunların içinde böyle baktığın zaman hani ben Inter'den oyuncu şahsen hani sokmayı düşünmüyorum. Hani Kingo bile aday bu arada lan. Saliba evet güzel olabilir ama Arsenal konusunda şeyimiz yok. Van Dijk dersen e, Liverpool şampiyon olsaydı belki olabilirdi. Hani ben o yüzden burada biraz da sevdiğimiz için, Real'den de bir oyuncu olduğu için Antonio Rudiger diyorum. Burada Van Dijk olma ihtimali de yüksek ama. Yani ikisinden birini seçebilirsiniz. Siz seçerseniz Van Dijk seçersiniz muhtemelen ama ben Antonio Rudiger diyorum. Komik adam, severiz abi. Yani kaleci Martinez abi. Yani bu adam alır bu senede. Bence. Bu adam bu senede kadroda yerini alır diyorum. Yani bu şekilde bir e, kadroyla ben yolluyorum. Siz tabii ki farklı olur sizin kadronuz, bilemem. Ben hani biraz da Leverkusen'den oyuncu eklemek istedim. Real'den oyuncu illaki ekleyeceğim abi. Hani baktığın zaman Real'den beş kişi var. Mantıken hani bu kadar fazla olmak zorunda mı? Tabii ki değil. Ama işte hani izlediğimiz maçlarda da hani geçen sene gerçekten iyiydi bunlar. Hani bu sene de zaten hala iyiler. Carvajal hani dediğim gibi Avrupa Şampiyonası'ndan dolayı Rodri TOTY aldı. TOTY pardon, Ballon d'Or aldı, ne Toti'si ya. TOTY de alacak yani. Palmer'a gelince Palmer zaten inanılmaz bir sezon geçiriyor. Gerçekten yani City gönderdiğine bu kadar pişman olmamıştır yani. Hani ben hayatıma bu kadar hani bedava yollanıp da bu kadar iyi bir performans sergileyen oyuncu hani çok az gördüm zaten. İnanılmaz bir performans. Bellingham geçen sene dediğimiz gibi takımı taşıdı tek başına. Hani son dakikada attığı çok fazla gol vardı ki hani maçı o kazandırdı. İnanılmaz iyiydi. Bu sene geçen sene kadar iyi değil. Dediğimiz gibi bir sakatlık geçirdi. Salah zaten inanılmaz. Yani yaşına göre çıktığı yıldan beri gerçekten inanılmaz performanslar sergiliyor. Mbappe ve Vini Junior'ı zaten konuşmuyoruz. Mbappe hani, hani bu sene Real transferi belki çok böyle beklenenin altındaydı performansı ama onun da açılacağını düşünüyoruz. O yüzden böyle bir kadroyu vote ediyoruz ve oyluyoruz hocam. Yolladık gitti. Bunu da hatta kaydedelim. Kalsın. Yani şeyimizde. Bunu daha sonra paylaşırız belki. Kadın takımını oylamayacağım. Kadın takımını bilmiyorum abi. Yani kafama göre bir şey ekleyeceğim tabii ki ama kadın takımı hakkında yorum yapmıyorum. Orada herkes en iyiyi koyacaktır. Ama tabii ki bilenlerin oyları daha düzgün. Hani illaki bilenler de olacaktır. Bilenler de ona göre oy verdiği için daha fazla oy alanlar muhtemelen seçecektir ama ona e, bir video çekmeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Bizim kadromuz bu şekilde. Linki açıklamaya bırakacağım. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hype'dan da kanalımıza destek sağlayıp yükseltirseniz çok iyi olur diyorum. Hadi bay bay.